Dikkat! Bu video hayatınızda hiçbir şeyin aynı olmayacağı bir sırrı açığa çıkarıyor. Beyninizin derinliklerinde antik çağlardan beri saklanan bir portal var. Üçüncü göz. Peki ya size bu gözün açıldığı anda bedeninizin kontrolünü kaybedebileceğinizi söylesem? Ya da gerçekliğinizin bir illüzyondan ibaret olduğunu? Hazır olun. Bu bilgi sizi parmak uçlarınızdan yakalayacak. Beyninizin derinliklerinde saklı duran ve belki de hayatınızı sonsuza kadar değiştirebilecek bir sırrın kilidini açacağız. Evet, yanlış duymadınız. Üçüncü göz. Duyduğunuzda mistik gelebilir ama bilim bile bu küçük organın sıra dışı güçlerini kabul ediyor. Peki, bu göz neden binlerce yıldır Mısır piramitlerinden Hindu tapınaklarına kadar her kültürde kutsal sayıldı? Ve asıl soru, onu nasıl açabilirsiniz? Hazırsanız, gerçekliğin ötesini görmenizi sağlayacak bu yolculukta bana eşlik edin. Epifiz bezi. Adını Latince çam kozalağından alan bu küçük organ, beynin tam ortasında bir sır gibi gizlenmiş. Peki neden antik medeniyetler onu ruhun kapısı olarak adlandırdı? Cevap, ışığı görüyor. Evet, tıpkı gözleriniz gibi. İçinde retinası, korneası ve ışığa duyarlı hücreleri var. Ama bu göz, dünyayı değil, gerçekliğin ötesini algılıyor. Bilim diyor ki, melatonin üretir, uykuyu düzenler. Mistikler ise ekliyor, astral seyahatin anahtarıdır. Hangisine inanırsanız inanın, bir gerçek var. Bu bez, sizi sıradan insan olmaktan çıkarabilir. Bölüm iki. Üçüncü göz kapalıysa ne olur? Şok eden belirtiler. Üçüncü gözünüz kapalıysa, adeta bir karanlıkta yaşıyorsunuz demek. Nasıl mı? İşte işaretler, sürekli kafa karışıklığı ve neden buradayım sorgulamaları, sezgilerinize asla güvenememe, kararsızlık, rüyalarınızın sisler ardında kalması ve en kötüsü, kendi ruhunuzla bağınızın kopması. Peki ya açıksa? İşte o zaman gerçek bir uyanış başlıyor. Mısır rahipleri, epifiz bezine tanrıların hediyesi derdi. Mayalar, onunla zaman yolculuğu yaptıklarını iddia etti. Peki neden Vatikan'ın kubbesi bir çam kozalağıyla süslü? Cevap, bu bez insanı tanrısallaştırabilir. Ama kilise bunu sakladı. Modern dünya ise onu florürle zehirliyor. Tesadüf mü? Siz karar verin. Üçüncü gözünüz açıksa bu yedi belirtiyi görürsünüz. Birinci gece yarısı uyanmalar. Saat üçte gözleriniz aniden açılıyorsa, epifiz beziniz alarm veriyor.
İkinci renkli ışık patlamaları, gözlerinizi kapattığınızda mor mavi ışıltılar, üçüncü dejavular artıyorsa, zaman çizgileriniz birbirine karışıyor olabilir. Dördüncü rüyalarınız gerçek oluyorsa, dikkat! Gerçeklikler arası sızıntı başladı. Beşinci ani soğukluk hissi. Omurganızdan yükselen bir titreme. Altıncı kulak çınlaması. Bu, yüksek frekanslı varlıkların size mesajı. Yedinci aynada kendinizi tanıyamamak. Başka bir sizle karşılaşabilirsiniz. Şimdi benim dediğimi ve denediğimi sakın denemeyin. Geçen yıl Himalayalarda bir inzivadaydım. Bir gece üç saatlik bir meditasyonla üçüncü gözümü zorladım. Ve sonra her şey ters gitti. Odamın duvarları eridi, bedenim havada asılı kaldı ve insan olmayan bir varlıkla göz göze geldim. Üç gün boyunca uyuyamadım. Doktorlar panik atak dedi. Ama biliyordum, portal sonsuza dek açılmıştı. Bilimsel kanıtlarla üçüncü göz gerçeği, inanmakta zorlanacaksınız. NASA'nın kayıp raporlarına göre astronotların yüzde altmış sekizi uzayda tanımlanamayan varlıklar gördü. Neden mi? Epifiz bezleri aşırı aktifti. CERN deneylerinde ise parçacık hızlandırıcılarının epifiz bezini tetiklediği keşfedildi. Yani büyük patlama anını simüle ederken siz de bir patlama yaşıyorsunuz. Bölüm beş. Üçüncü gözü güvenli açmanın üç antik yolu. Mısır tapınaklarından sızan bilgi. Birinci kutsal yağ ritüeli. Alnınıza çam terebentin yağı sürün. Karanlıkta yedi dakika bekleyin. İkinci ses frekansları, beş yüz yirmi sekiz hertzlik solfej frekansını dinleyin. Bu titreşim, epifiz bezini çatlatarak açıyor. Üçüncü kuantum nefesi, dört saniye nefes al, yedi saniye tut, sekiz saniye ver. Bunu yirmi bir kez tekrarla. Gözlerinizde yanma başlarsa, başardınız. Uyarı. Bu belirtiler varsa derhal durun. Gölgeler size bakıyorsa, rüyalarınızda siyah figürler beliriyorsa, elektronik cihazlar yanınızda bozuluyorsa, durun. Çünkü kapıyı açtığınız şey içeri girmiş olabilir. Bölüm üç. Bilim ile spiritüelin buluştuğu nokta. İnanılmaz araştırmalar. iki bin onda Tayvan Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, meditasyon yapanların epifiz bezlerinin genişlediğini kanıtladı. Daha fazla melatonin, daha derin bir bilinç. Peki ya Ulusal Tıp Kütüphanesi'nin şu iddiası? Sezgi, kalp ve beynin bilinç dışı iletişimidir. Yani içinizdeki ses aslında evrenle kurduğunuz bir bağ. Hatta bazı deneyler, insanların henüz yaşanmamış olaylara fiziksel tepki verdiğini gösterdi. Bunlar tesadüf mü, yoksa üçüncü göz, zaman ve mekanın ötesine geçmenizi mi sağlıyor?
Bölüm dört. Üçüncü gözünüzü açmak için antik bir ritüel. Dikkat, güçlü olabilir. Şimdi size binlerce yıllık bir sırrı aktaracağım. Ama önce uyarıyorum. Bu teknik yoğun deneyimlere yol açabilir. Hazır mısınız? İşte adımlar. Karanlık bir oda ve tek başınıza. Gece yarısı, sessiz bir ortam. Mum ışığı yeterli. Altın ışığı. Hayal edin, gözlerinizi kapatın. Alnınızın ortasından altın bir ışık hüzmesi girdiğini düşünün. Bu ışık, epifiz bezinizi titreterek içinizi dolduruyor. Sessizliğin sesi, kulaklarınızda bir uğultu, alnınızda nabız atışı hissedebilirsiniz. Korkmayın, bu, gözünüzün uyandığının işareti. Görünmeyeni görün. Gözleriniz kapalıyken mavi mor ışıltılar veya geometrik şekiller belirirse, tebrikler, artık boyutlar arası bir köprü kurdunuz. Uyarı. Bu belirtileri yaşarsanız hemen durdurun. Bu yolculuk herkes için değil. Eğer baş dönmesi veya kontrolden çıkma hissi, gerçeklik algınız bulanıklaşırsa veya korkutucu görüntüler görürseniz hemen durun. Alnınıza hafifçe dokunup şimdi kapanıyorsun deyin. Unutmayın, güç kontrol edebildiğinizde anlamlı. Bölüm beş. Üçüncü göz açıkken hayatınız nasıl değişir? Gerçek hikayeler. Bir izleyicim, bu teknikten sonra rüyalarında geleceği gördüğünü iddia etti. Bir diğeri, kayıp eşyalarının yerini sezgisel olarak buldu. Peki ya siz? Belki de daha yaratıcı fikirler, insanların enerjisini hissedebilme, rüyalarda özgürce gezinebilme, hatta başka bir versiyonunuzla karşılaşabilirsiniz. Çünkü kuantum fiziği diyor ki, her olasılık aynı anda var. Üçüncü göz ise sizi o paralel evrenlere bağlayan portal. Son söz, bu sirri kimseye anlatmayın. Evet, yanlış duymadınız. Tarih boyunca bu bilgi sadece inisiyelerle paylaşıldı. Çünkü biliyorlardı. Gerçek güç kontrol edebilen de kalır. Eğer bu videoyu izlediyseniz artık siz de seçilmişlerdensiniz. Ama dikkat, bu bir oyun değil. Saygı ve ciddiyetle yaklaşın. Ve unutmayın, gözleriniz açıldığında bir daha asla eskisi gibi göremeyeceksiniz. Çağrı, bu videoyu izleyenlerin yüzde doksanı bunu yapmıyor. Eğer bu teknik işe yararsa lütfen yorumlara gözüm açıldı yazın. Ama itiraf edin, çoğunuz denemeyecek değil mi? Çünkü içinizdeki korku gerçek potansiyelinizi bastırıyor. Peki ya cesaret ederseniz? Belki de yeni bir siz doğacak. Videoyu beğenin, paylaşın ve Gizem Kulübü'ne abone olun. Çünkü bir sonraki videoda astral seyahatin sırlarını açıklıyorum ve evet, orada görüşmek üzere. Bunlara önemli dikkat edin. Üçüncü gözünüzü açma ritüellerini asla tek başınıza yapmayın. Güvendiğiniz birinin yanınızda olması, bilinç kaybı veya astral sıkışma durumunda sizi geri çekebilir. Unutmayın, boyutlar arası geçişte yalnızlık, kayboluşun başlangıcıdır.
Antik metinler karanlığın üçüncü gözü hızla açtığını söyler. Ama karanlık istenmeyen misafirleri de davet eder. İlk denemelerinizi loş bir mum ışığında yapın. Mum, negatif frekansları bloke eder ve asla kırmızı ışık kullanmayın. Kırmızı, portalı istila edebilir. Meditasyonunuz yirmi bir dakikayı aşarsa geri dönüş zorlaşır. Çünkü epifiz beziniz fiziksel bedenle bağınızı zayıflatır. Telefonunuzda bir zamanlayıcı kurun ve alarm sesi yumuşak olsun. Ani sesler şokla paralel evrene savrulmanıza neden olabilir. Epifiz bezi aktivasyonu vücut ısınızı aniden yükseltir. Öncesinde bir bardak suya bir tutam deniz tuzu ekleyin ve için. Bu, elektrolit dengesini korur. Aksi takdirde halüsinasyonlar ve kalp çarpıntısı yaşayabilirsiniz. Kanıt mı? iki bin on dokuzda bir meditasyon ustası susuz deneme yaparken kalp krizi geçirdi. Ritüel sırasında açık pencere veya klima varsa enerji alanınız dağılır. Pencereyi kapatın, klimayı kapatın. Hatta elektronik cihazları bile kapatın. Wi-Fi sinyalleri epifiz bezinizin frekansını bozarak sizi kontrol edilemez bir boyuta sürükleyebilir. Son uyarı. Bu kuralları yedi kişiye göndermezseniz üçüncü gözünüz kontrolsüzce açılabilir. Antik bir lanet mi? Hayır. Bilimsel gerçek, bilinçaltınız paylaşılmayan bilgiyi bir tehdit olarak görür ve aşırı kompanse eder. Yani epifiz beziniz patlayana kadar çalışır, risk sizin. Tarih boyunca bu sırları açığa çıkaranlar kaza süsü verilerek susturuldu. Nikola Tesla, epifiz bezini araştırırken esrarengiz bir şekilde öldü. Hitler ise üçüncü göz askerleri yaratmak için Tibet'e gizli seferler düzenledi. Peki ya siz? Bu videoyu paylaşarak kendi sonunuzu hazırlıyor olabilir misiniz? Karar sizin. Ama şunu unutmayın. Bazı kapılar bir kez açıldığında asla kapanmaz. Bu videoyu izleyenlerin yüzde doksan beşi korkudan denemeyecek. Ama siz, cesaretiniz varsa yorumlara kapıyı gördüm yazın. Gerçeği görmeye hazır olanlar kanalıma abone olsun. Çünkü önümüzdeki hafta epifiz bezinizi yetmiş iki saatte temizleyecek bir rehber yayınlıyorum. Ya sırlarımıza ortak olursunuz ya da siz de kör kalırsınız.